Evet, herkese tekrardan merhaba. Şimdi ikinci bölümünü çekmeye devam edelim. Sen önceden girmişsin, inşallah fazla bir şey yapmadın.
<laughs>
Çok yaşa.
Evet abi. Yok la, baltam yoktu.
Şimdi,
Balta yaptım iki dakika.
tamam, okey. Ee, en son videomuzu çektiğimizde buraya ev yapımını vesaire vesaireden bahsetmiştik değil mi? Ama yine de ben biliyorum ki kafamıza göre hareket edeceğiz. Hiç şaşmaz. Değil mi? Hiç değişmiyor bu yani.
Ben her zamanki gibi direkt madene girelim.
Aynen. Ee, evi uç kısma değil, video dışında mı bahsetmiştik bilmiyorum ama balıkçı evini yapacaktık kıyıya. Değil mi?
Evet evet, söz etmiş.
Hı hı. Onu yapalım bu sefer. Önce bir
Yani diyorum ki buraya önce bir düzleyelim, sonra sur çekelim falan diyor. Hani
sur çekelim.
he, köy falan yapalım diyorum.
Az.
Ama önce bir evimizi yapalım.
Bak. Aynen aynen. Şu anda hedefim neydi biliyor musun aslında mesela? Videonun ilk bölümlerinden böyle itibaren yedi kişiyle falan başlayacağız, tamam mı? Tam bir roleplay birader böyle. Muhtar olacağım, tamam mı? Her hafta ya da iki haftada bir böyle muhtar seçimi falan yapacağız kendi aramızda. Çok güzel giderdi böyle ya.
Ya güzel olurdu da yok ki kimse.
Aynen abi. Düzgün kimse yok.
Oynayan var ama o- <laughs> orijinal Minecraft'ı yok.
Gerçekten. Realms'ın da sıkıntısı var, evet. Onu acaba ayarlayabiliyor muyuz ya?
Bilmiyorum ya. Bedrock'ta ne güzel işte kodu yazıyorsun, direkt Realm'a giriyorsun. Onun Java'da davet etme falan var ya.
Aynen. Hı hı. Servet üçü basabiliriz değil mi şu?
Ne?
Servet üç vardı ya bizim köylüde.
Ha, aldık zaten değil mi? Ben de şu an.
Aldık değil mi?
Ha, aldık aldık.
Tamam. O Servet üçte sen madene direkt girersin mesela.
Sen, tamam.
Hmm.
Düzeni falan sana bırakıyorum ya, ben onda iyi değilim.
Ben de madenciyim kanka. Ben de düzen yapsam böyle köşeli köşeli yapacağım her şeyi.
<laughs> Köşeye.
Aynen. Şöyle şu odunları kıralım. Ben niye kendime şey yapmıyorum abi ya? Balta yapmıyorum. Sen kendin orada balta yapmışsın. Bize bir tane builder lazımdı gerçekten.
Şu an ne yapayım? Harbiden ha.
Sen o zaman direkt olarak madene gireceğim dedin değil mi? Kazma var da mı demir kazman?
Demir yok. Yaparım ya.
Var demir, vereyim mi?
Aşağıda yaparım ben. <laughs> Yok yok.
Tamam.
Sen onunla kendine balta yap. En azından yukarıda kalacaksın ya, savun kendini en azından.
Balta yaptım ben ya. Aslında videonun dışında ben şey düşündüm.
Tamam.
Sunucuyu şeye mi alsam, zora mı alsam?
Yok. Şimdi kalsın öyle oğlum öyle.
<laughs> Ölüm öyle.
Öyle öyle öyle.
Şöyle.
Ben bir yemek toplayayım direkt madene giriyorum.
Tamam. Okey, sen madene gir.
Maden girişi yapayım mı yoksa direkt düz kazayım mı ya?
Aslında baksana bir gel.
Gerçi maden girişi var burada, oradan gireyim ben.
Gel gel buraya bir gelsene, bir şey diyeceğim. Gel bakayım buraya.
Neredesin?
Bu ne, evin olduğu yerde. Olmayan evin olduğu yer. Şimdi burada bir böyle çukurumsu bir yer var ya, bak şunun şurasına mı girsen diyorum. Bu ikisini ya da üçünü böyle koordine alaraktan. Mesela buraya maden evi yapsan. Aşağı doğru giden.
Ha yaparım yaparım sana rahat ol, oraya güzel bir şey yaparım.
Şu şey var ya, e, neydi? Hobbit ev mi ne diyordun lan sen ona? Unuttum.
Hobbit Hobbit. Çok severim onu.
Değil mi Hobbit?
<laughs> Yani öyle giriş mi yapayım diyorsun?
Ha işte o tarz giriş yap aynen bak. Ya işte leb demeden leblebi.
Tamam o zaman iki dakika yapıyorum hemen oraya bir tane güzel bir şey. Odun lazım.
<laughs> Ben de Instagram Reels'larından Starter House falan bakayım mı acaba?
Yok yok kalsın kalsın.
<laughs> Kanka hiç yapamıyorum onları ya. Böyle çatılarını falan yapıyorlar ya bir yerden sonra.
Ya oğlum her şey tamam da çatılar zor oluyor harbiden ya.
Gerçekten bakıp yapsam mı lan acaba? Biz içime sinmedi değil.
Hayır hayır yapma sakın onu.
Bir bölümü de öyle bitiriyoruz. <laughs>
Baka baka zaten adamları videoya atsak daha mantıklı.
Aynen öyle. Kendi çapımızda küçük bir tane bizi sağlam tutacak bir ev olsa daha mantıklı.
Envanterinde crafting var mı?
Var table mı?
Aha.
Bur- burada da var oğlum table. Al.
Yo oraya gideceğim ya. Ya oğlum at ya işte.
<laughs> Ne bileyim oğlum, unuttum o.
Niye beni uğraştırmayı seviyorsun?
Hmm. Şimdi. Odunumuz yok bu arada fazla ya. Sana var mı hiç sende?
Yok.
Süper. Şöyle çerezleri boşaltalım. Onun dışında aç kalmamak adına şimdilik tam kıyıya şey yapacağım. Patates tarlası yapacağım. Niye iki tane çapa yaptıysam bilmiyorum ama.
Fırına da yemek koydum fark ettiysen haberin olsun.
Tamam tamam. Orada şey olsun. üç, dört. Tamam bunlar burada şimdilik büyüsün.
Fener'in maçı varmış galiba bugün.
Oğlum boş ver ya, kaybederler gene.
Öyle deme lan. Öyle deme lan.
Oğlum izliyorum.
Şimdi ben odun toplayayım. Köylülerin yerini de değiştireceğiz dedik değil mi?
Hadi değiştireceğiz.
Hmm. Bu köylüler için de böyle ortada şey yapıyorlar, böyle pazar gibi bir yer kurmuşlar ya. Gerçi pazar zaten burası değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Evet evet, pazar diye geçiyor.
Onun aynısının, onun aynısını biz yapacağız böyle bir yere mide. Ortasına bir tane ağaç dikmeyi düşünüyorum. Senin de bu building güzeldir oğlum ya.
Oğlum ben Hobbit ev yapabiliyorum sadece. Onun dışında yaptığım bir şey yok ki.
Minecraft'taki tek bilgi. Ağaçları da toplayalım. Yine direkt atları görünce böyle direkt kesip de şey yapasım geliyor. Deri toplayıp öğreti falan var ya. Yine oraya gidiyor aklım ya. O derece bozmuşum kafayı.
Oğlum bayağıdır şey yapmıyoruz ki, böyle survival girmiyoruz ki.
Hı hı. Bir yerden sonra ne yapacağını bilemiyorsun. Yapıyorsun yapıyorsun sıkılıyorsun, yapıyorsun yapıyorsun sıkılıyorsun. Ama burada şu anda sıkılmamam için tamam mı? Tek bir gerekçe senle oynamam bir. Bir de şu başarımları böyle bitirene kadar bakalım nasıl gideceğiz diye.
Muhtemelen en zor başarım şu şey olacak ya. Ee, adı neydi? Tüm efektleri şey yapıyorsun ya.
Hmm.
Alıyorsun ya.
Böyle zararlı olanlardı değil mi?
Evet, zararlı yararlı böyle şalk, sadece şalkırdan gelen özellikler falan.
Oba.
Yani şalkırı dünyaya getirmen gerekiyor, öyle diyeyim sana.
Köylü bizden daha iyi tarla yapıyor. Bu arıların balını falan içtiğimizde bize bir şey veriyor mu? Açlık barı veriyor mu?
Yok. Ha, veriyor veriyor.
Şöyle.
Hmm. dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Oldu mu? Olsun. Lan oğlum onlar sonra koydum ya.
Sen cansın, sen yaparsın.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne ara akşam oldu be kral ya. Ne ara akşam oldu ya.
Yatak var yanında değil mi?
Var. Senin?
Var.
Ha direkt sabah olsun diye uyuyalım.
Ben uyudum.
Mantıklı bir hareket. Fenerbahçe ilk golünü atmış. Şu buğdayları da hemen şey yapıp ekmek yaparız. Meşe odunundan zemin yapalım buraya. Bir dakika geliyorum. Geldim geldim geldim. <clears throat> Şimdi.
Hoş geldin.
Hoş buldum. seksen bir tane meşe odununa ihtiyacımız var.
Cidden arkada o videoları mı izliyorsun?
Hayır ya, o videoyu izlemeye gitmedim. Bizimkiler çaya çağırdı da bir çay almaya gittim.
Ha,
O videoları izlesem ama işim bayağı uzun sürer abi benim.
sürer oğlum.
Bayağı ya. Hmm, şimdi. Duvarlar taştan mı olsa acaba böyle? Taştan yapalım ya. Şu an hiç fazla odun harcayamayacağım. Zaten temel gayemiz şu anda Realm'daki bütün başarımlara sahip olmak. Hmm.
Ee, benim gece görüşü yok mu ya?
Bence hiç açma biliyor musun? Ama gerçi sen <laughs> ekran kaydı sende değil, sen açabilirsin.
Kanka
Ben de açmak isterdim de biraz daha şey olsun.
ekran kaydı sende mantıken sende olması gerekmiyor mu?
Ge- <laughs> Gece görüşünün mü?
Evet.
Hani gerek var mı? Açayım mı ya da? Ne diyorsun?
Yani bilmiyorum, bence bence güzel olur.
Bilmiyorum, öyle tadı çıkmaz gibime geliyor ya. Çok nazlı çıktım ha, görüyor musun? <laughs> Sen taş...
Yesinler senin nazını.
Hı?
Yesinler senin nazını.
Sen şey yap ya. Ee, adı neydi? Taş getir bana artık. Sen oradan çık biraz. Daha girmedim bile değil mi bence? Bakayım.
Daha yeni, daha yeni girdim.
Ya kanka yerim seni ya. <laughs> Çok minik, çok tatlı duruyor biliyor musun? Hmm. Evet evet. Tamam. Tamamdır, aynen devam. Gece görüşünü ayarladım bu arada.
Ha, bana da atsana linkini.
Gerçekten o sende olur mu ki?
Olur. Dosyaları ona atıyorum ya.
Linki yok bende. Dos dosyayı direkt Discord üzerinden sana gönderirim o zaman.
Böyle. Tamam. Çoğu şeyi sandığa koydum.
Hı hı. Aldım. <laughs> Ya manyak gibi build yapıyorum yemin ediyorum ya.
Oho, su çıktı buradan ya.
Bence iyi oldu ya. Bakayım. Bunu aslında yanlara koymam hiç gerek.
Merak ediyorum ne yapıyorum.
Kanka <laughs> bir şey diyeyim mi? Ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. Bir yerden çalıp bir yere kullanıyorum. Ya şuranın görüntüsünü biraz şey yapmak istiyorum da. Dur bakayım. Hiç düz.
Allah'ım, kör oldum. Neyse tamam, boş ver.
<laughs> Gördün mü? Görmedin oğlum, sus. Allah Allah.
Yok yok, ben görmedim onu, kör oldum ben.
<laughs> Görmez olaydım. Kanka öyle deme. İçim acıdı şu anda oğlum, evi baştan <laughs> yapacağım.
Yani dua ediyorum iyi ki topraktan yapmadın hele.
<laughs> Agama evi emanet etmişimdir hesabına döndü bu.
Sorma ya.
Camları buraya kullanırız. Oğlum diyorum ya sana, hiç anlamıyorum. Ya bunun için dedim bir tane builder arkadaşımız gelseydi bizimle beraber oynasaydı o konuda rahattık. Ben mesela böyle etrafı gezinirdim. O ev yapardı.
Yok. O, o, o da onda da şey zor. Malzeme istiyor sürekli.
Hı. Hiç sorma ya. <laughs> Oha, bunları adını okuyamıyorum. Nereden bulacağım? Ka Aa, linkini atmam bekle.
Linkini attın değil mi şeyin? Gece görüşünün.
Ama silmiş de olabilir miyim ya? Silmişimdir belki.
J- Şey Minecraft'ın şeyinden atabiliyorsun. Resource pack kısmı var ya.
Hı hı.
Oradan kopyalayıp atabiliyorsun.
Hı. Attım sana. Bu da tamam. <clears throat> Hmm. Gerçekten bu hiç olmadı ya.
Günaydın.
<laughs> Sen nereden gördün bu arada? Madende değil misin oğlum sen?
Çıktım bakayım ne yapıyorsun diye bakayım dedim.
Bakmaz olaydım.
Hiç sorma ya.
Aşk olsun ya. Hiç demiyorsun yani. Çok güzel olmuş, mükemmel.
Kanka Minecraft onu görse mezarında ters dönerdi.
Güzel olsa güzel derdim. Bunda bile eksiklik oldu lan bak.
Ne fazla ki.
<laughs> Bunları artık içeri taşıyalım.
Abi maden giriş. Oy. Has.
Koma gene.
Oğlum iki kalpte kurtuldum ha.
Ölüyor muydun?
Ölüyordum. Ya iskelet ya da zombi vurdu.
Papa ölme.
Ve yanımda odun yok can odun.
Odun bizde de yok bu arada.
Çubuk.
Ondan çok ne var ya?
Şey benim o maden girişinde çubuk vardı. <laughs> Yardım et bana.
Kanka bende de iki stack var bu arada, gel.
Neyse oradan bana at ya.
Komutu neydi kanka?
Has. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Bekle. Bekle. Çubuk mu lazım sana sadece?
Bir buçuk kalple kurtuldum oğlum.
Oğlum geçtiğin yollarda zombi var. Oğlum ne yapıyorsun aşağıda?
At at çubuk at.
Atayım mı?
Oğlum oraya mı atılır?
<laughs> Gelmedi mi?
Neyse aldım. altmış dört tane atmadı
Lan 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 lan. Lan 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 iskelet. Ya bizi nereye koydun birader ya?
Oğlum benim ne suçum var maden işte.
Kanka T P at.
Oğlum.
Ben gidiyorum yukarı.
Git git sen.
Bir de hardcore'muşuz gibi kasıyoruz ya.
<laughs>
Abo.
Gerçi öldükten sonra sarmaz beni.
Nasıl sarmaz?
Oğlum bir kez öldüm mü sinirim bozuluyor bırakıyorum ya. Dünyayı da siliyorum.
Hı. Tamam, bunu da öldürdük. Ha, bu noktanı alamıyorduk değil mi? Saman balyası.
Burada bir yerde ana spawner bulsam ne güzel diyecektim, zombi vurdu.
Oğlum Ender... Aa. İnanır mısın bilmem ama elinde çim blok tutan Enderman'ı ilk defa gördüm.
Harbi mi diyorum?
Hı hı.
Hiç mi survival oynamadın?
<laughs> Oynadım da o kadar detaylı oynamadım ya tek başıma. Yatabilir misin sen şu anda? Yatamıyorsun değil mi?
Yok yatağım yok. Çıkayım yat istiyorsan.
Yukarı. Yat yat.
Çıkayım yani o dünyadan çıkayım sen yat o anlamda dedim.
Ha yok. Yok ya, öyle olmasın, tadı kaçıyor sonradan.
Oğlum bu ne, bir sürü zombi var burada.
Acayip çok var. Ben acaba zorluk derecesini oynadım mı lan?
Şey zor modda mı?
Zor moda mı çektim acaba onu diyorum da.
Baksana. Yo gerçi alsan daha çok vururlardı.
Vuramadım lan. Tamam. Bu da tamam.
Zorluk derecesi neymiş baktın mı?
Bakmadım daha. Şimdi.
Kırık taş getirmen lazım şimdi senin bayağı bir.
Oğlum ben kendimi zar zor getiriyorum.
Oğlum orada ne o kadar çok var ya. altmış lan onlar. Kanka köylülerimize bir şey olmasın da.
Ya onlar kendi başlarının çaresine bakar ya. <laughs> Sen rahat ol.
Demezsin. Ya onların ya.
Kapı açıp kapatabiliyorlar.
Ya kapatıyorlar da zombiler de kapı kıramıyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Her şey...
Ha, kırıyorlar doğru ya.
Ha, tamam şu... Oha servet üç. Oğlum bu kadar zombi niye var lan? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Emin yukarıyı gördün mü sen?
Yok.
Görme kanka zaten. Aralarından bebek zombi çıksa var ya. Oğlum dört beş tane var. Birisi sanki var ya, biri izliyor da spawn ediyormuş gibime geliyor biliyor musun? Çünkü sabit sadece bir yerde dokuz on tane var. Lan! Lan ölüyor lan. Oğlum bir şey olmuş lan buraya. Abi beni bir salın ya. Beni bir salın ya.
Can, sana kötü bir haberim var.
Ölmedin değil mi?
Yok, otuzuncu katmandayım ve yukarı doğru kazarken kazmam kırıldı.
Hadi canım.
Evet.
Et, oğlum etraf da çok açık lan.
Elimle kaza kaza gelir.
<laughs>
Biraz uzun sürecek ama.
Sen yeter ki gel.
Oğlum ben neden envanterim olduğunu almadım ya.
Keşke yataydın kanka ya sen.
Nasıl yediğim olmuyor, daha yukarıya koydum.
Oğlum evin etrafını görmen lazım ya. Kapıda şu anda üç, dört, beş zombi, iki tane creeper var.
Creeper'ı yanlarına çek, patlat oğlum.
Oha. Neyse sabah olsun da bunlar yansın ya abi. <laughs> Gece korku videosu izleyip de korkan çocuk gibiyim birader. <laughs> Aşağı girmiş ölmelerini bekliyorum. Şu oyunun sesini ben bir kısayım ya. Çok geliyor bence. <clears throat> Abi yeter ya, bir gidin artık ya. Oğlum sabah olmadı mı? Oy oy oy. Yanarsınız lan böyle. Yanın lan. Yanın lan.
Can senin e, Y konumun ne? En yüksekte.
Y konumum yetmiş bir. Sen neredesin?
kırk blok mu? Daha kırk blok mu kazmam gerekiyor?
Gerçekten mi? otuzda mısın sen? otuz birdesin.
Can senin ismini görüyorum, beni görüyor musun?
Neredesin sen?
İsmini görebiliyorum. Aşağıdayım.
Hangi tarafta ama?
Ne bileyim bu taraf.
O taraf deyince çok anladım kanka.
<laughs>
Bir dakika bakayım. Tamamdır ya, hepsi gitti artık. Oo, beleş item. Yardıma geliyorum.
Gördün mü beni?
Görmedim oğlum, aşağı iniyorum. Aa, çıkmışsın lan sen.
Ne aşağısı oğlum? Benim ismimi görmüyor musun?
Emin.
Koş.
<laughs> Nereden girdi nereden çıkıyor ya?
Oğlum ne yapayım ya? Elimle kazıyorum aslında satayım. Buraya kadar elimle kazarak geldim.
Bir an var ya kazma getirmedim yanımda sandım.
Oh be. Gün yüzü gördüm. Aslanım benim ya, merdiven koyuyor bir de ya.
<laughs>
Arama kurtarma ekipleri senin kadar olamadı be.
Tabii oğlum. Oğlum itme var değil mi lan burada?
İtmi var. Bakayım nereden çıkmışım ben, merak ettim şimdi.
Baksana kanka.
Oğlum neredeyim lan ben? <laughs>
<laughs> Ev nasıl kanka, çok güzel değil mi? <laughs>
Ya kör oldum ya.
Ne oğlum, başlangıç evine göre güzel bence. Hiç şey yapma. Git yatağını getir lan.
Yok benim yatağım bura.
<laughs> Ya manyak. Biraz çay içeyim.